Merhaba hanımlar. İç giyim, eşarp, havlu, tuhafiye, el örgü ipleri, hobi malzemeleri ve daha birçok ürünü bulabileceğiniz Tekstilland'dan internet üzerinden nasıl alışveriş yapabileceğinizi bugün size anlatmak istiyorum. Öncelikle telefonumuzun arama motoruna girerek Tekstilland yazmamız gerekmekte. Ve siteye giriş yapıyoruz. Dilerseniz siteye şöyle hızlıca bir göz atalım, bakalım neler var. Tuhafiye ürünleri, eşarp modelleri, el örgü ipleri ve daha birçok hobi ürünlerini bu sitede bulmanız mümkün. Mesela aradığınız bir ürün var ve markası Molly. Molly ip arıyorsunuz. Burada gördüğünüz aramaya Molly yazdığınız zaman Molly marka ipler hemen karşınıza çıkıyor. Aradığımız ipi bulduğumuz zaman, ki evet şu an aradığım ipi buldum, sepete ekle demem gerekmekte. Kaç adet almak istiyorsak burada gördüğünüz bölümden adet belirleyebiliyoruz. Eğer alışverişe devam etmek istiyorsanız alışverişe devam et dememiz gerekiyor. Başka bir ip ya da başka bir ürün daha seçmek istediniz. Yine sepete ekle dedik ve yine adet belirttik. Eğer siparişimiz tamamlandıysa görmüş olduğunuz siparişi tamamlaya tıklamamız gerekmekte. Karşımıza çıkan ekran bu şekilde olacak. Siz dilerseniz üye olmadan da alışverişe devam edebilirsiniz. Onun için de üyeliksiz devam ete tıklamamız gerekmekte. Çıkan sayfaya kişisel bilgilerimizi eklememiz gerekmekte. Bilgilerinizi doğru girdiğinizden emin olduktan sonra teslimat adresini bir kere daha kontrol etmeniz uygun olacaktır. İki kargo seçeneği bulunmakta. P T T kargo ve yurt içi kargo. Ödemelerini de yine ekranda görmektesiniz. Eğer alışverişiniz iki yüz T L üzeri ise siparişlerinizde kargo ücreti alınmayacaktır. Ve kargo seçiminizi tamamladıktan sonra siparişi tamamla tuşuna basıyoruz. Alışverişinizi tamamlamak için karşınıza üç seçenek çıkacak. Kredi kartı ile ödeme, iyzico ile ödeme ve kapıda ödeme. Ben kredi kartıyla, banka kartıyla ödemeyi seçiyorum ve seçtiğim zaman ön bilgilendirme formunu onaylamam gerekiyor. Ödemeye devam ediyorum. Mail adresimizi bir kere daha kontrol ettikten sonra devam ete tıklıyoruz ve telefonumuza bir S M S onay kodu geliyor. Telefonumuza gelen S M S onay kodunu bu bölgeye yazmamız gerekmekte ve doğrula tuşuna basıyoruz. S M S kodumuz onaylandıktan sonra alışverişimiz tamamlanmış oluyor. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle.